Herkese merhaba, sizden gelenlerin 19. bölümüyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce video gönderen kardeşlerimin hepsine teşekkür ediyorum. Eğer siz de 20. bölümde benim videom yayınlansın istiyorsanız tribündenmachhikayeleri@gmail.com'a videolarınızı gönderebilirsiniz. Bu arada abi neden hep aynı takımların videolarını paylaşıyorsun, niye bizim takımlarımızın videolarını paylaşmıyorsun diye yazan kardeşlerimiz oluyor. Açıklama kısmını okuyorsun kardeşim ve videonu gönderiyorsun, ben de yayınlıyorum. Sonuç olarak konseptimiz sizden gelenler. Ben sizden hangi videolar geliyorsa onları yayınlıyorum. Takımlarınızın, tribünlerinizin videolarının daha çok kişiye ulaşmasını istiyorsanız da videoyu beğenin, yorum yapın ve kanala abone olun. Şimdi zaman kaybetmeyelim, videoya geçelim.
Maçlarda yanıma geliyorlar veya yorum kısmına yazıyorlar. Abi neden Süper Lig maçlarına gitmiyorsun? Neden Süper Lig maçlarını yayınlamıyorsun diye. Şimdi biz bu kanalı açarken Sevdanın Ligi Olmaz mottosunu ele aldık. Alt lig, üst lig demeden herkesin sevdasını, herkesin armasını paylaşmaya gayret gösterdik. Bunlara en iyi örnek Edirnespor ve Orduspor'dan geldi bu videoda. Çok güzel video atmışlar kardeşlerim. Hepsinin eline sağlık gerçekten. Umarım bir gün herkesin sevdası o süper denilen lige çıkar.
Biliyorsunuz benim bazı favorilerim vardır. Bir, golden sonra gelen tezahürat. İki, maç başında çekilen üçlü veya kasap. Gerçekten o üçlü maçın başındaki bütün atmosferi, bütün heyecanı yansıtıyor ve insanları inanılmaz şekilde gaza getiriyor. O maçlardan, o tezahüratlardan birkaç örnekle karşınızdayız.
Beşiktaş Sivasspor maçında
Sizden gelenlerin 19. bölümün sonuna geldik. Bu haftalık gelen videolar bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer 20. bölümde benim videomda yayınlansın istiyorsan tribündenmachikayeleri@gmail.com'a videolarını gönder. Tribünlerinin, tezahüratlarının daha fazla kişiye ulaşmasını istiyorsan da videoyu beğen, paylaş, yorum yap ve kanala abone ol. Görüşürüz.